Hepinize merhabalar arkadaşlar. dördüncü sınıf matematik dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle hangi konuyla başlayacağız? Gördüğünüz gibi kesirlerle başlayacağız. Ee, kesirlerde eşleştirmelerimiz var. Bakalım onları yapalım. Aşağıdaki kesirleri uygun kesir çeşidiyle eşleştiriniz denmiş burada. Bakıyorum. Kesirler var ve kesir çeşitleri. Birim kesir, basit, tam sayılı, bileşik kesirleri hatırlayacağız. Öncelikle bir bölü altı nasıl bir kesirdir? Payı bir olan kesirlere ne isim veriyorduk? Birim kesir. Payı bir olan kesirler birim kesirdi. on bir bölü beş kesrine bakıyorum. on bir bölü beş kesrinde ise payı paydasından büyük kesirler nasıl kesirlerdir? Bileşik kesirler değil mi? Payı paydasından büyük. Buraya bakıyorum. iki tam dört bölü yedi ya da iki tam yedide dört kesri nasıl bir kesirdir? Gördüğünüz gibi tam sayı kısmı var. O zaman tam sayılı kesirdir. iki bölü altı kesrine bakıyorum. Pay iki, payda altı. Pay paydadan küçükse bu nasıldı? Basit kesirdi. Payı paydasından küçükse basit kesiri veriyordu bize. Bu şekilde eşleştirebiliyoruz. Şimdi diğer soruya bakalım yan tarafta. Model üzerinde gösterilen kesir hangisidir denmiş. Modele bakıyorum. Bir parça kaç parça, bir bütün kaç parça ayrılmış ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. Burada yine bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. Gördüğünüz gibi. Ve bir bütünün hepsi tarandıysa o zaman bir tam derim buna. Çünkü bir bütünün hepsi taranmış. Diğerinde ise üç parçası taranmış. Gördüğünüz gibi altı parçadan üç parçasını taramışım. Buna da ne diyebilirim? altıda üç diyorum. Ya da bu şekli bileşik kesir olarak nasıl gösterebilirim? Gördüğünüz gibi altı parçaya ayrılmış. Kaç parçası boyanmış? altı parça burada, üç parça da burada boyanmış. dokuz bölü altı şeklinde de yazabilirim. Şimdi diğer soru, kesirleri sıralayınız denmiş. Kesirleri nasıl sıralayabiliriz? Bakıyoruz. bir bölü dört, bir bölü iki, bir bölü üç. Bunlar nasıl kesirlerdi? Birim kesirlerdi. Çünkü payı birdi. Birim kesirlerde sıralamayı yapabilirim. Burada en büyük hangisi derim? Bir bütünü dört parçaya ayırdığımda mı parça daha büyüktür? İki parçaya mı? Tabii ki bir bütünü ikiye ayırırsam ne demek bu? Yarısı demek. Yarısı dörtte birden ve üçte birden daha büyüktür. O zaman bir bölü iki büyüktür bir bölü üç, o da büyüktür bir bölü dört. Birim kesirlerde bu şekilde sıralama yapabilirim. Buradaki işaretim de nedir? Büyüktür işareti. Diğerine bakalım. iki bölü beş, üç bölü on, üç bölü beş. Bu şekilde verildiyse paydalara eşitleyerek de sıralama yapabilirim. Paydalara eşitlersem daha kolay. Burada en büyük on olduğu için beşi iki ile genişletirim. on zaten herhangi bir sayıyla genişletmeyeceğim. bir ile çarpmam demek. beşi yine iki ile genişletmek demek. Genişletme işlemi yaparken ne yapıyorum? Genişlettiğim sayıyı hem payla hem de paydayla çarpıyorum. iki kere iki dört bölü iki kere beş on. Diğeri üç bölü on. iki kere üç altı, iki kere beş on. Şimdi bunlarda sıralama yapabiliriz. Paydalar eşit. Paydalar hepsi on. O zaman paydalarım eşitse payı büyük olan daha büyüktür. O zaman payı büyük olan altı bölü on büyüktür. dört bölü ondan o da büyüktür. üç bölü on şeklinde bir sıralama yapabilirim. Diğer sorularla devam edelim. Kırtasiyedeki bir çantanın fiyatı yüz yetmiş beş liradır. Çantanın fiyatına iki bölü beş oranında indirim yapıldığına göre çantanın yeni fiyatı kaçtır? Öncelikle yüz yetmiş liranın iki bölü beşini nasıl buluyordum? yüz yetmiş beş çarpı iki bölü beş şeklinde buluyorum. Bu ne demek? yüz yetmiş beşi beşe böl, iki ile çarp demek değil mi? yüz yetmiş beşi beşe bölüyorum. Gördüğünüz gibi otuz beş. otuz beş çarpı iki kalıyor burada da. otuz beş ile de ikiyi çarparsam iki kere beş on, elde var bir. iki kere üç altı, bir daha yedi. yetmiş olarak buluyorum. Ama bu bulduğum nedir? İndirim yapıldığı fiyatı. Yani yetmiş lira indirim yapılacak. Toplamdaki fiyatım neydi? yüz yetmiş beş liradan yetmiş lira indirim yaparsam çıkarmam gerekiyor. beş, yediden yedi çıkıyor sıfır, bir. O zaman çantanın yeni fiyatı ne oldu? yüz beş lira oldu.
Elif yüz altmış sayfalık bir kitabın birinci gün üç bölü onunu, ikinci gün dört bölü onunu okumuş. Elif'in kaç sayfa kitap okuduğunu bulunuz denmiş. yüz altmış sayfalık bir kitapta. Öncelikle üç bölü onunu okumuş ve dört bölü onunu okuduysa toplamda kitabın kaçta kaçını okumuş? Paydalarım eşitse payları toplayabiliyorum. üç ile dördü topladım. yedi. Ortak paydayı payda olarak yazdım. yedi bölü on. Kitabın onda yedisini okumuş. O zaman kitabın toplamda kaç sayfaydı? yüz altmış sayfanın onda yedisini nasıl buluyorum? yüz altmışı ona bölüyorum. yüz altmışı ona bölersem on altı. on altı bulurum. on altı ile de yediyi çarpacağım. altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. yedi kere bir yedi. dört daha on bir. O zaman kaç sayfa kitap okumuş? yüz on iki sayfa kitap okumuştur. Şimdi de zaman ölçmelerle ilgili e, sorularımız var. Onlara bakalım. üç saat kaç dakika eder gibi. Öncelikle şuraya notlarımızı yazalım. bir saat kaç dakikaydı? bir saat altmış dakikadır. bir saat altmış dakikaysa üç saat kaç dakika olur? O zaman altmış ile üçü çarparım. altmış ile üçü çarparsam üç kere altı on sekiz, yüz seksen dakika olduğunu buluyorum. Gördüğünüz gibi. Peki iki dakika kaç saniyedir? Onu bilmemiz için de öncelikle bir dakikanın kaç saniye olduğunu bulalım. bir dakika altmış saniye. bir dakika altmış saniye ise iki dakikayı bulmak için bu sefer altmış ile ikiyi çarpmam gerekiyor. iki kere sıfır sıfır, iki kere altı on iki. O zaman iki dakikada yüz yirmi saniyeymiş. Şimdi üç yüz yirmi saniye kaç dakika kaç saniyedir denmiş. üç yüz yirmi saniye. Burada söylemiştik bir dakika altmış saniye ise üç yüz yirmi saniyeyi ne yaparım? altmışa bölerim ki dakikayı bulayım. Evet, bölme işlemini yapalım şurada. üç yüz yirmiyi altmışa bölersem beş kere altı otuz, yirmi kalıyor. Gördüğünüz gibi burası bölüm bize neyi veriyor? Dakikayı. Yani beş dakika kalan da bize saniyeyi verir. beş dakika yirmi saniye olarak buluruz. Şimdi de yıl, ay. Bunları çevirmemiz isteniyor. üç yılın kaç ay olduğunu sormuş bize. Öncelikle bir yılın kaç ay olduğunu söyleyelim. Bir yıl on iki aydır bildiğiniz gibi. Bir yıl on iki aysa üç yıl on iki ile üçü çarpmak demek. iki kere üç altı, üç kere bir üç. otuz altı ay yaptığını görüyorum buradan üç yılın. Şimdi kırk sekiz ay kaç yıldır? kırk sekiz ay. on iki ay bir yılsa kırk sekizi on ikiye bölersem kaç yıl olduğunu bulurum. kırk sekizi on ikiye bölersem dörttür değil mi? iki kere dört sekiz, dört kere bir dört, kalan sıfır, yani dört yıl olduğunu buluyorum. Bir yıl kaç gün kaç saat? Bir yılı da biliyoruz. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saatten oluşmaktadır. Evet, yine zaman ölçme ile ilgili bir problem var, ona bakalım. Samet akşam yirmi ikide uyumuştur. Sabah yedi otuzda uyanmıştır. Samet kaç saat uyumuş? Öncelikle bu saatimizde yirmi ikiyi gösterelim. yirmi iki nedir? yirmi iki on demektir değil mi? Bu şekilde akrep küçük olan, yelkovan da büyük olan saat yirmi ikiyi böyle gösterebilirim. yedi otuzu nasıl gösterebilirim? yedi otuzu da burada gösterelim. yedi burası. Akrep küçük yediye gelecek. Yelkovan da büyük olan da altının üzerine gelecek şekilde yedi otuzu gösterebilirim. Burada da yirmi ikiyi gösterdim. yirmi ikide uyuyup sabah yedide kalktığını bulabilmem için öncelikle yirmi dörde kadar geçen süreyi bulmam lazım. yirmi dört nedir? on iki. Gece on ikiyi yirmi dört olarak adlandırıyoruz. yirmi dörtten yirmi ikiyi çıkarırsam, yani ondan on ikiye kadar iki saat uyuduğunu buluyorum. iki saat, saat gece on ikiye kadar uyumuş. Gece on ikiden sabah yedi otuza kadar kaç saat geçer? yedi saat otuz dakika. iki saatte on ikiye kadar uyumuştu. Topladığım zaman gördüğünüz gibi dokuz saat otuz dakika uyuduğunu görüyorum. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Semih Bey saat on bir on beşte işe başlamıştır ve işini on yedi kırkta bitirmiştir. Buna göre Semih Bey işini ne kadar sürede yapmış?
Başladığı ve bitirdiği saat var. Bitirdiği saatten yani on yedi kırktan başladığı saati on bir on beşi çıkarırsam kaç saat iş yaptığını, ne kadar sürede bitirdiğini bulabilirim. ondan beş çıkarsa beş, üç kaldı burada. üçten bir çıkarıyorum iki. yediden bir çıkarıyorum altı, birden bir çıktı sıfır. altı saat yirmi beş dakikada gördüğünüz gibi bu sürede işi bitirmiş. Evet, şimdi de bir grafik sorusuyla devam edelim. dört A sınıfı öğrencilerinin sevdiği spor dallarıyla ilgili bir grafik verilmiş. Buna göre soruları cevaplandırmamız isteniyor. Gördüğünüz gibi grafikte kişi sayısı, burada spor dalını görüyorum. Kişi sayıları. Futbol seven öğrenci sayısı burada nedir? Gördüğünüz gibi yirmi dört. Basketbol seven on altıya denk geliyor. Voleybol seven ise bakıyorum on iki. Grafiği bu şekilde yorumluyoruz. En çok sevilen spor dalı hangisidir? Biraz önce baktık. Futbol yirmi dört kişi seviyor. Basketbolu on altı, voleybolda on iki kişi. O zaman en çok sevilen spor dalı hangisiymiş? Futbol. En az sevilen hangisi? En az sevileni de on iki demiştik. Voleybol. Futbol sevenlerin sayısı voleybol sevenlerin sayısından kaç fazladır? Futbol sevenler grafikte ne gördüm? yirmi dört. yirmi dört eksi voleybol sevenleri de grafiğe bakarak on iki bulmuştum. yirmi dörtten on ikiyi çıkarırsam on iki fazla olduğunu görüyorum. Şimdi aşağıya baktığımızda sıklık tablosunu çizmemiz istenmiş. Bu grafiğin sıklık tablosunu çizeceğim. Sıklık tablosunda spor dalı ve kişi sayısını söylüyorum. Spor dalım örneğin futbol kaç kişiydi? yirmi beş kişi. Basketbol diyorum. Basketbolda seven on altı kişi vardı. Voleybol, voleybolu seven de grafikten yukarıda görmüştük. on iki kişiydi. Bu şekilde dolduruyorum sıklık tablosunu. Çetele tablosuna geldiğimiz zaman çetele tablosunu nasıl yapıyoruz? Spor dalı örneğin futbolu yazıyorum. Futbolda kaçtı? Kişi sayısı yirmi beş. Çetele tablomda nasıl gösteriyorum? bir, iki, üç, dört, beş taneyi bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, on oldu. bir, iki, üç, dört, beş, on beş, bir, iki, üç, dört, beş, yirmi sığmadı. Bir beş daha yapacağız şuraya. Şuraya gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bu şekilde gösterdim. Basketbola bakalım. on altı kişiydi. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, on oldu. bir, iki, üç, dört, beş, on beş. Bir tane daha on altı kişi. Voleybol on iki kişiydi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, on. bir, iki, on iki. Çetele tablomu da gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturdum. Sınıfımızdaki otuz iki öğrencinin üç bölü dördü kız öğrencidir. Sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Kesirlerle problemler sorusu. otuz iki öğrencinin üç bölü dördünü nasıl buluyordum? otuz iki öğrencinin paydaya bölüyorum, payla çarpıyordum değil mi? Payda dört. otuz ikiyi dörde bölüyorum. dört kere sekiz otuz ikidir. sekiz. Bu bulduğum sonucu da payla yani üç ile çarpacağım. sekiz çarpı üç, üç kere sekiz, yirmi dört. Bu bulduğum nedir? otuz ikinin dörtte üçünü buldum. Kız öğrenci. yirmi dört kız. O zaman otuz iki öğrencinin yirmi dördü kızsa kızların sayısını çıkardığım zaman sınıfımızdaki erkek öğrencilerin sayısını buluyorum. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. Burada sıfır kaldı. sekiz buldum. sekiz de neymiş? Erkek öğrenci sayısı. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki işlemleri yapınız denmiş. Şimdi bakıyorum. Öncelikle tam sayılı kesir varsa bileşik kesre çeviriyorum. Bileşik kesre nasıl çeviriyordum? iki ile beşi çarpıyorum. iki kere beş on. dört ile topluyorum. Bunları çarpıp payla topluyorum. iki kere beş on. dört daha on dört. Paydayı aynen yazıyorum. Diğeri zaten e, tam sayılı kesir değil. Aynen yazıyorum. Paydaları eşit olan kesirleri toplarken nasıl yapıyordum? Paydaları eşitse payları topluyorum. on dört ile üçü toplarım. on yedi ve ortak olan paydayı aynen yazıyorum paydayı. on yedi bölü beş. Diğer işleme bakalım. yedi bölü sekiz verilmiş. Yazalım. Artı. Burada yine bir tam sayılı kesir var. Hemen bileşik kesire çevireceğim. Burayı çarpacağım. iki kere sekiz on altı. Payla toplayacağım.
on yedi bölü sekiz. Gördüğünüz gibi yine paydalar eşit. on yedi ile yediyi toplayacağım. yedi, yedi daha. on dört, bir elde yirmi dört bölü ortak paydayı aynen yazacağım. Diğer işlemime bakıyorum. Bu sefer çıkarma işlemi. on yedi bölü ondan burada da yine tam sayılı kesrimi bileşik kesre çevireceğim. bir ile onu çarpıyorum. on kere bir, on. Payla topluyorum. beş daha on beş bölü paydayı aynen yazıyorum. on. Çıkarma işleminde de aynı şekilde paydalarım eşitse payları çıkarıyorum. on yediden on beş çıktı. iki. Paydayı aynen yazdım. iki bölü on. Şimdi bir de zaman ölçme problemi yapalım. Ufuk akşam yirmi üçte uyumuş. yirmi üç sıfır sıfırda. Sabah ise sıfır sekiz otuzda uyanmış. Ufuk kaç saat uyumuştur? Buna bula-, bunu bulabilmemiz için ne yapıyoruz? Öncelikle bu şekildeki saat sorularında gece on iki yirmi dörttür değil mi? yirmi dört sıfır sıfırdan yirmi üçü çıkarıyorum. O zaman yirmi üç on birden on ikiye kadar kaç saat geçer? Gördüğünüz gibi bir saat. on ikiden sonra yani gece yirmi dörtten sonra sekiz otuza kadar zaten sekiz saat otuz dakika geçmiş. Ve buradan yirmi üçten yirmi dörde kadar olan bir saati de topladığım zaman toplamda dokuz saat otuz dakika uyumuş olduğunu görüyorum. Şimdi de bir grafik sorusu var, ona bakalım. Aşağıda sıklık tablosunda yer alan verileri sütun grafiğinde gösteriniz denmiş. Sıklık tablosuna bakıyorum. Burada en çok sevilen yemekler varmış. Yemek adı ve kaç kişinin sevdiği, kişi sayısı. Sütun grafikte nasıl gösteriyorum? Sütun grafikte bu şekilde bir şekil çiziyorum. Kişi sayısını dikeydeki doğruma kişi sayısı, yataya yemek adlarını yazıyorum. Birden ona kadar sıraladım. Şimdi bakıyorum, köfte seven kişi sayısı on. Buradan ona geliyorum. Bu şekilde. on kişi köfte diyorum. Diğerine bakıyorum. Karnıyarık seven kişi sayısı altı. altı burası. Şöyle altının olduğu yere kadar karnıyarık diyorum. Diğerine bakıyorum. Fasulye yemeğini seven beş kişi var. beşin olduğu yer Bu şekilde gösteriyorum. Fasulye yazıyorum. Diğer bir yemek dolma seven kişi sayısı ise sekiz. Gördüğünüz gibi sekizin olduğu yerde bu şekilde belirledim. Burası da dolma seven kişi sayısını bu şekilde gösterdim. Şimdi grafiğe göre sorular soralım. Grafiğe göre en çok sevilen yemek hangisidir? Bakıyorum on kişiyle en çok sevilen yemek köfte. En az sevilen yemek hangisidir diyorum. on, sekiz, altı, beş var. beş ile fasulye diyebiliyorum. Şöyle bir soru daha sorabilirim. Köfte sevenlerin sayısı dolma sevenlerin sayısından kaç fazladır? Hemen o zaman ne yapacağım? Öncelikle köfte sevenlerin sayısı on diyeceğim. Dolma sevenlerin sayısı sekiz. Kaç fazla olduğunu bulmak için ondan sekiz çıkaracağım. iki fazladır diyeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde üçüncü ve dördüncü ünitelerle ikinci dönemin birinci yazılısı için soru çözümleri yaptık. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.